Çok öfkeliyim. Birini yakalarsam parçalayacağım onu.
İşte Arda orada. Onu yakalamalıyım. Onunla daha yapacak çok işimiz var.
İçimde çok büyük bir öfke var. Nereden geliyor bu? Ne oluyor bana? Herkesi parçalamak istiyorum, herkesi.
Hey hey Arda, gel buraya. Bak sana ne göstereceğim. Bak ne vereceğim sana. Gel buraya.
Ee, o da ne? Bu da ne? Bu bir iksir. Onu bulmam lazım. Almam lazım. Ver o iksiri bana, ver dedim.
Eğer bu iksiri istiyorsan benimle işbirliği yapmak zorundasın evlat. Seninle daha çok işimiz olduğunu söylemiştim. Seninle bu şehri ele geçireceğiz. Hepsini.
Nasıl yani? Bu şehrin kralları biz mi olacağız?
Evet, aynen öyle. Sen bu iksirler sayesinde çok güçlü olacaksın.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olun yoksa sizi de yerim. Bildirimleri de açın yoksa yine yerim yani. Hadi bakayım göreyim sizi hadi yani.
Benim dediklerimi yapacaksın. Tüm şehre saldıracağız ve ele geçireceğiz, istila edeceğiz.
Ve sonrasında da şehir bizim olacak yani. Çok iyi bir plan.
Şimdi sana ilk görevini veriyorum Arda. Gideceksin ve şehirdeki bankayı soyacaksın.
Ama karşılığında o iksiri istiyorum. Ver onu bana.
Onu alıp gelmeden hayatta vermem sana. Onları alıp gelmeden günahımı bile koklatmam, anladın mı beni?
Aa, bekle o zaman. Tamam, bankayı soyup geleceğim. Bekle beni burada.
<laughs> Aferin evlat, aferin. Bu velet sayesinde bütün şehri rahatlıkla ele geçireceğim. Hem de hiç uğraşmadan. Allah'tan böyle bir geri zekalı bulabildim. <laughs>
İşte bankaya geldik. Bakalım nasıl çalabiliriz.
Hoş geldin bakalım ufaklık. <laughs> Ne oldu? Marketle bankanın yerini mi karıştırdın? Ne işin var senin burada? Banka burası, banka.
Burası banka, biliyorum, merak etme şapşal. Buradaki bütün paraları istiyorum, artık hepsi benim.
<laughs> Hırsızcılık mı oynamaya geldin ufaklık? Burası şaka yeri değil. Hadi çık dışarı, kaybol hadi. Allah Allah ya, çor çocukla uğraşıyoruz burada. Banka lan burası, banka. Burası ciddi bir müessese. Kaybol buradan hadi.
Aa, beni çok sinirlendirmeye başladın yalnız. Birazdan kafanı uçuracağım senin.
Yahu evladım, laftan anlamaz mısın sen? Çık dedim, çık. Hadi hadi, mış mış mış, kaybol.
Seni öldüreceğim.
Ne oluyor lan? Çocuk e, garip garip sesler çıkarmaya başladı. Ne oluyor?
Aa!
Aa, ne yaptın bana velet herif? Ne yaptın? Astın beni duvara. İmdat, imdat. Nasıl bir şeysin sen? Uzaylı, büyücü. Yaratıksın sen, yaratık. Çık git buradan.
Gideceğim gideceğim, merak etme, paraların hepsini toplayayım, derhal burayı terk edeceğim. <laughs> Şöyle bir bakayım, nerede paralar söyle, yoksa öldürürüm seni.
Orada işte, orada hepsi kasanın içinde, hepsi orada, yemin ederim hepsi orada.
Aferin sana, böyle adam ol işte. <laughs> Alalım paraları bakalım. Bu şehrin hepsi bizim olacak. Hepsi, hepsi.
Olamaz, ne oluyor? Şehre saldırıyorlar, ele geçiriyorlar. Küçük bir çocuk şehre saldırıyor, İmdat!
Hadi bakalım genç adam, ben alacaklarımı aldım. Ey Allah'a emanet.
Olamaz, çocuk alacaklarını aldı gitti. Bütün elmasları çaldı bankadaki, bütün battık, iflas ettik. Aa! Aç kalacağız. Arkadaşlar ne olursunuz Kerem komisere haber verin. Banka soyuldu deyin. Tutuklasın şu veledi. Yoksa şehrimiz iflas edecek. Kimse de para olmayacak. Aç kalacağız. Herkes aç kalacak. Simit yiyecek.
İşte getirdim elmasları. Buradalar. Hadi al bakalım şunları.
Al. Aferin sana. Bu işi başarabileceğini biliyordum. Bu kadar geç kalmanı beklemiyordum ama. Bir dahakine daha hızlı ol, anladın mı beni?
Kapa çeneni. Yapabildiğimin en iyisini yaptım işte. Sana bir şehir kazandırıyorum. Daha ne istiyorsun bunak?
İyi tamam tamam. Hadi yeni görevlerin var şimdi.
Ne yeni görevi? Bana iksirimi ver. Bana iksir borcun var. Ver dedim. Yoksa seni öldürürüm.
Tamam tamam, al iksirleri bakalım. Hepsi senin olsun. Hadi bakalım genç.
Eyvallah. Şimdi yeni görevimiz ne? Konuş bakalım.
Olamaz Aslı polis. Örümcek Arda yine iş başına geçmiş. Yine kötülükler yapıyor. Bankayı soymuş. Bildirim geldi.
Olamaz ya, bu çocuk çok fazla olmaya başladı. Haddini aşmaya başladı. Bu kadar kötülük yapamaz. Arda çok iyi bir çocuktu. Ne oldu bu çocuğa böyle? Ne oldu ya? Aniden nasıl değişti bu çocuk bu kadar?
Bilmiyorum Aslı ya, bilmiyorum ama onu durduramıyoruz baksana ya, bütün şehre kötülük yapıyor. Onu acilen durdurmamız lazım yoksa şehrimiz elden gidecek.
Evet, şehirdeki herkese kötülük yapıyorlar. Paraları da çaldılar. Bizi yaşamımızdan edecekler.
Aynen öyle ya, aynen öyle Aslı polis. Şehir elden gidiyor.
Bu şehir bizim şehrimiz. Onu korumalıyız Kerem komiser.
Evet, bu şehir bizim şehrimiz, onu koruyacağız. Hadi Aslı polis gidelim ve o örümcek Arda'yı durduralım.
Bak Arda, buradaki artık herkes senden nefret ediyor. O yüzden birazdan polisler seni tutuklamak için harekete geçecekler. Ama merak etme, bu şehrin sahibi birazdan sen olacaksın. Ve herkes seni tekrar sevmek zorunda kalacak.
Evet, haklısın. Şehrin sahibi olacağım ve herkes beni sevmek zorunda kalacak.
O yüzden birazdan gelecek olan bütün polisleri haklamalısın. Onların hepsini patakla. Senin gücünü görsünler bakalım. Kendini polislere kanıtla bakalım Arda.
Evet, onlara kanıtlayacağım kendimi. Görecek onlar.
Şimdi planı anlatıyorum sana.
Polisler karakoldan yola çıkacaklar. O arada da sen bankanın üzerinde gizlice onları bekliyor olacaksın. Yani onlar geldiğinde onları gafil avlayacaksın. Polisler karakola geldiğinde tam senin altında kalacaklar. Ve sen de onları kolaylıkla haklayabileceksin Ardacığım.
Bunun karşılığında bana kaç şişe vereceksin bakalım. Ben artık daha da güçlenmek istiyorum, daha da.
Bunun karşılığında sana tam on tane şişe vereceğim. Dünyanın en güçlü örümcek adamı sen olacaksın, hiç merak etme Arda.
Pekala, bu iş olmuş bil bakalım.
Güzel, yine bütün tehlikeli işleri çocuğa kilitledim. Bedavadan bir şehrim olacak. Bu şehri ele geçireceğim. <laughs>
İşte adamın dediği gibi polisler geliyor. Gelsinler bakalım, gelecekleri varsa görecekleri de var. Ben onlara gösteririm şimdi.
Arda kesin burada bir yerde bana tuzak kurmuştur kesin. O yüzden ne olur ne olmaz diye onun asla zarar veremeyeceği birini çağırdım.
Allah Allah ya, bu da ne? Kerem komiser yazmış. Acilen yardıma ihtiyacı varmış. Hemen bankaya gel diyor. İnşallah borç istemeyecektir ya. Bende de hiç yok vallahi. Fakiriz. Fakirim, adı üstünde fakirim yani.
Neyse en iyisi gidip bakayım ne istiyormuş öğreneyim.
Hadi bakalım, saldırma zamanı geldi. Aa, aa, bakın kimler buradaymış.
Olamaz Arda.
Hayırdır Kerem komiser, neden geldin buraya? Beni mi arıyorsun yoksa?
Senin, senin bu yaptığın kötülüklere bir dur demeye geldim. Hemen fakirin gelmesi lazım yoksa ben burada yanarım.
Demek bana dur demeye geldin Kerem komiser. <laughs> Artık beni kimse durduramaz. Ben çok güçlüyüm, çok. Ve yakın zamanda o kadar güçlü olacağım ki bu şehri ele geçireceğim.
Olamaz, ne oluyor burada? Arda da burada. Ne bu halin senin Arda? Ne oluyor burada?
Olamaz, senin ne işin var burada? Demek korkudan babamı çağırdın Kerem komiser. Bu beni sadece sinirlendirdi. Beni durduramaz bu.
Arda oğlum dur, ne yapıyorsun? Sen böyle biri değilsin. Sen değilsin bu. Kendine hakim ol, dur.
Evet Arda, sakin olmalısın, durmalısın.
Bak baba, buradan derhal gitmezsen sen de zarar göreceksin Kerem komiser de. Derhal buradan gitmeni öneriyorum sana.
Arda anneni düşün, kardeşlerini düşün, yapma, dur.
Annem bizi üvey babamıza sattı. Bizi hiç sevmedi ki zaten. Annemi de sevmiyorum. Gidin başımdan. Bu şehri ele geçireceğim ben. Yok olun.
Olamaz Kerem komiser, bir şey olmuş ona, durdurmamız lazım onu.
Evet, şehri kurtarmak için onu durdurmamız lazım.
Beni kurtarmayı da unutmayın. Eee!